Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç'ten özel videoyla yine sizlerle beraber. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'ten yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Araba kullanırken paylaşım yapan yakışıklı oyuncumuzun bu özel görüntülerini, en son ve en yeni karelerini, en güzel anılarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.